İkizler burcunu iki, e, bu hafta seyahatler bekliyor. Çok fazla seyahat edebilir. Küçük seyahatler. Yani gün içerisinde bile İstanbul dışına çıkıp gelmek zorunda kalabilirler. Yakın çevreler İstanbul'a, yine de İstanbul diyorum, çok özür dilerim, ben burada yaşadığım için öyle söylüyorum. Yaşadıkları memleketle yaşadıkları şehirler arasında küçük küçük şehirler arası yolculuklar yapabilirler. Bu hafta seyahatler çok fazla olacak. Bunlar neyle alakalı olacak? Özellikle ikizleri bu hafta iş çok fazla ön planda gözüküyor. Para kazanacaklar. İşlerine çok fazla güzel bağlantılar söz konusu olacak. Bulundukları, e, işlerini bulundukları noktadan başka bir yere taşıyabilirler bu hafta. İsim olarak, kariyer olarak, satış olarak çok iyi bir hafta onlara bekliyor. Özellikle bu işleri yaparken, bu girişimlerde bulunurken aşk da bir yandan yakasına yapışabilir. Hiç ummadığı bir noktada bir iş görüşmesine gittiğinde yolda tanışacağı bir insanla güzel bir ilişkiye adım atabilir. Yani tesadüflerin ve şansın çok fazla yüksek olduğu bir hafta onları bekliyor. Tadını çıkarsınlar, çok fazla yorulacaklar ama.